Şimdi Kur'an okurken kullanılan bazı işaretlerden, harekelerden bahsettim. Esre, üstün ve ötre, değil mi? Bir de arkadaşlar bunların çift hali vardır. Mesela nedir onlar? İki üstün, iki esre, iki ötre. Bazen böyle yazılır, bazen de şöyle üzerine bir tane daha olur. Buna ne diyoruz? Nedir isim?
Hocam valla ben de.
Tenvin. Tenvin. Ne demek?
Tenvin.
Çift hareket. Tenvin çift hareket. Değil mi?
Evet.
Yani üstünse e diye okuyoruz. Esre ise i diye okuyoruz. Ötre ise ü diye okuyoruz.
Ötrerse U.
Eğer bunların çift hali ise iki üstün, iki esre, iki ötre ise o zaman sonuna bir tane ne ekliyoruz. Yani e ise n oluyor. İ ise in oluyor. Ü ise ün oluyor. Değil mi? En, in, ün, ben, bin, bün, ten, tin, tün. İnce harfler en sesiyle, kalın harfler an sesiyle. Mesela san, van, van, dilin kenarından dat harfi, van.
Hocam tamam.
Ondan sonra tan, t harfi, tan. Ondan sonra z harfi, van, tartak ve ondan sonra kaf harfi, kan, an sesiyle. Ama eğer ince harfse en sesiyle dedik okuyoruz.
Hocam peki ve kanun yap.
Vav ince bir harftir değil mi?
Hocam peki van ne olur?
Van olmuyor. Ven, en sesiyle. İnce harfler en sesiyle. Evet. Buna tenvin diyoruz. Başka hangi işaretler var? Harflerin üzerinde şöyle küçük bir yuvarlak var. Nedir o?
Gel.
Cezim. Değil mi?
Evet hocam.
Cezim ne işe yarar?
Hocam birleştiriyor.
Cezim üzerine geldiği harfi sakin okutur ve kendisinden önceki harfle beraber okutur. Üzerine cezim gelen bir harf kendisinden önceki harfle beraber okunur. Tek başına okunması dile ağır gelir. Mesela sin harfinin üzerine cezim geldiğinde s sesini veriyor. Sakin. O yüzden kendisinden önceki harfle beraber okunur. Mesela sin harfinin üzerine cezim geldiğinde s şeklinde dile ağır gelir.
Evet. Evet.
O yüzden ne olur? Kendisinden önceki harfle beraber okunur. Üzerine cezim gelen harf kendisinden önceki harfle beraber okunur. Yani S, S şeklinde okunuyor.
Evet.
Bir de şedde işareti var. Şu şekilde.
Harfi iki kere
Evet. Bu işarette arkadaşlar harfi iki defa okutur. Yani aynı olan iki harften birincisi cezimli, ikincisi harekeli olarak geldiğinde iki harfi birbirine girdirerek okuyoruz. Buna şedde diyoruz.
Allah
Başka bir ifadeyle idgam diyoruz.
İdgam.
İdgam şeddeli harf demek, şeddelemek demek.
İlmali gunne.
Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Aynı iki harf bir araya gelirse şeddeli bir şekilde okunur. Mesela buraya bir sin daha gelse, üstünlü harekeli gelse, birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Aynı iki harf bir araya gelse ne olur?
Es.
Şeddeli olur. Yani şu şekilde yazılır. Böyle. Esse.
Evet.
Es.
Esse. Esse ne demek? Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Aynı iki harfin bir araya gelmesiyle birbirine girdirerek okumaya şeddeli harf diyoruz. Şedde bu şekilde bir harfi iki defa okutmaya yarıyor. Buna da biz şedde diyoruz.
Hocam her zaman şeddeleme kelime Allah lafzıdır değil mi?
Yani Allah kelimesi şeddeli okunur ama şeddeli başka kelimeler de olabilir. Başka bir işaret daha asar ve çeker. Harfin üzerine şöyle tırnak işareti gibi bir işaret gelirse buna asar diyoruz. Altına gelirse buna çeker diyoruz. Harfin altına gelirse. Ne işe yarar bu işaret?
Hocam harfi uzatır.
Bu işaret arkadaşlar harfi üstünlü bir şekilde uzatır. Yani yanında med harfi varmış gibi üstünlü bir şekilde harfi uzatır. Asar. Yani mesela Rahmanun. Mim üzerinde asar var. Yanında med harfi varmış gibi uzatarak okuyoruz. Me, me, Rahmanun.
Rahman.
Evet. Mesela Rahimun.
Rahim.
Burada da çeker gelmiş. O da esreli bir şekilde harfi uzatmaya yarar. Çekerden sonra med harfi olabilir. Olsa da olmasa da çekeri gördüğümüzde med harfi varmış gibi uzatıyoruz. Buna da çeker diyoruz. Başka bir de uzatmaların yapıldığı yerlerde bazen bir med işareti gelir. Şu şekilde uzun bir med işareti gelir harflerin üzerine. Biz buna med işareti diyoruz ve neye yarar bu med işareti? Harfi 4 elif miktarı uzatmaya yarar. Asar 1 elif miktarı uzatır, med işareti 4 elif miktarı uzatır.
Dört elif.
Asar veya çekerden biri varsa, med yapılıyorsa ve üzerinde de med işareti varsa 4 elif. Ama yoksa asar ve çekerde üzerinde med işareti yoksa bir elif miktarı uzatıyoruz. Harfi med gelirse ve üzerinde med işareti yoksa bir elif miktarı uzatıyoruz. Ama harfi med var, üzerinde med işareti de var, o zaman 4 elif miktarı uzatıyoruz. Mesela veleddallin. Şurada med işareti var. Hem med harfi var hem med işareti var. O zaman 4 elif miktarı uzatıyoruz. Hem asar var hem med işareti var. El, ane.
Ane.
Bunu 4 elif miktarı uzatıyoruz. Bunu bir elif miktarı uzatıyoruz. Evet. Bunda med işareti olmadığı için sadece asar var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Burada med işareti var. Bir de asar var. O zaman 4 elif miktarı uzatıyoruz. Bir elif miktarı uzatmak demek ne demek? Yani elif diyecek kadar uzatma.
Demek.
1-2 saniyelik uzatma. Ya da iki hareke miktarı kadar uzatmaya bir elif miktarı denir. İki hareke ne? Mesela üstün, E, E şeklinde diyecek kadar süre uzatmaya bir elif miktarı diyoruz. Evet. Çıkabilirsiniz.